Kıyaşını hem küldürüp, kalbine sorun vurtuldurup Dostlarını suyum türüp, Ramazan kildir Ramazan Seher <Sessizlik> turing yorullar, hatim kılın Kur'an'lar Doğa varsın şeytanlar, Ramazan kildir Ramazan <Sessizlik> Gaflet ayı emesi bu, nefret ayı iması bu Rahmet ayet deme ki bu Ramazan geldi, Ramazan Ramazan geldi, Ramazan Mübarek olsun Ramazan sizge Bayram bayram oğul kız ya Ramazan geldi, Ramazan Ramazanda sabır var Yedi yüz min ecir var Min koygedin kadir var keldi ramazon yakilik vaqti bo'lgan mo'minning ahdi bo'lgan islomning fathi bo'lgan ramazon keldi ramazon ramazon keldi ramazon sizga muborak bo'lsin ramazon qizga bayram bayram o'g'il qizga ramazon keldi ramazon ramazon keldi ramazon